Bir siber saldırı olduğunda arka planda görünmez bir savaş patlak verir. Peki savunmacılar, yani o meşhur mavi takım devreye girdiğinde tam olarak neler yaşanır? Hadi gelin bir siber savunma operasyonunun kalbine inelim ve bu dijital kalenin nasıl korunduğunu birlikte görelim. Düşünün bir an. Sorumlu olduğunuz bütün sistemler saldırı altında. Bütün ekranlar kırmızı, alarmlar çalıyor, tansiyon yükseliyor. Peki o an ne yaparsınız? Savunmanın ilk adımı nedir? Nereden başlanır? İşte bu kaosun ortasında sahneye hikayemizin kahramanları çıkıyor. Mavi takım. Onlar dijital kalenin bekçileri. Görevleri basit ama zor. En kurnaz saldırganları bile fark etmek ve hasar oluşmadan onları durdurmak. Bütün savunma hattı onlarla başlar. Her şey o devasa veri okyanusunun içindeki tek bir sinyalle, yani bir alarmla başlar. Bu, bir şeylerin hiç de yolunda gitmediğine dair o ilk, o minicik işarettir. Bizim senaryomuzdaki alarm da tam olarak bu. Normalde Windows'un dosya paylaşımı için kullandığı ve genellikle sakin olması gereken 445 numaralı portta garip bir hareketlilik var. İşte bu, bir analistin dikkatini çeken ve tüm soruşturmayı başlatan o ilk ipucu. Tamam, bir alarm var anladık ama bu alarm nerede çalıyor? Bir saldırıyı çözebilmek için önce savaşın geçtiği yeri, yani savaş alanını tanımamız lazım. Ve bu dijital savaşın alanı ağın ta kendisidir. İşleri basitleştirmek için şöyle bir benzetme yapalım. Ağ, dev bir bina gibi gözünüzde canlandırın. İçinde gidip gelen her bir veri parçası, yani paket, adrese teslim bir mektup gibidir. IP adresi, binanın sokak adresi, port numarası ise o binadaki yüzlerce kapıdan hangisine gidileceğini söyleyen kapı numarasıdır. Ve o binadaki her kapının özel bir amacı var. Mesela 80 ve 443 web siteleri için kullandığımız ana giriş kapıları. 2 numaralı kapı, yöneticilerin kullandığı özel ve güvenli bir geçit. Peki bizim alarmımız hangi kapıda çalıyordu? 445. Windows dosya paylaşım kapısı. Bu durum, birinin normalde kilitli olması gereken bir arka kapıyı zorladığı anlamına gelebilir. Elimizde şüpheli bir mektup var. Bir analistin yapacağı ilk şey, bir dedektif gibi zarfı incelemektir. Yani IP başlığına bakmak. Bu zarf bize en kritik bilgiyi verir. Bu şüpheli mektup kimden geliyor ve kime gidiyor? Zarftan sonra iletişimin niyetini anlamaya çalışırız. Bunu bir telefon konuşması gibi düşünebilirsiniz. SYN bir nevi "Alo, orada mısın?" diyerek konuşmayı başlatır. ACK, "Evet buradayım, seni duyuyorum" diye onaylar. FIN ise "Tamam, konuşma bitti, kapatıyorum" demektir. Bu bayrakların sırası bize bu konuşmanın normal bir sohbet mi yoksa şüpheli bir sorgulama mı olduğunu fısıldar. Tamam, savaş alanını ve teoriyi anladık. Bir anormallik olduğunu seziyoruz. Peki bir analist bu şüpheyi nasıl kanıta dönüştürür? İşte şimdi alet çantasını açıp işe koyulma zamanı.
Alet çantasından çıkan ilk araç TCP dump. Bunu ağınızdaki her şeyi kaydeden süper hassas bir güvenlik kamerası gibi düşünün. Hiçbir şeyi kaçırmaz, filtrelenmemiş, ham gerçeği olduğu gibi önünüze serer. İşte böyle basit görünen bir komutla analist ağın nabzını dinlemeye başlar. Komut aslında şunu diyor: Ether 0 isimli ağ kartından geçen her şeyi bana göster ve şu sondaki en detayı çok önemli. Bana isimlerle vakit kaybettirme, direkt IP adreslerini yani ham veriyi ver demek. Kriz anında hız her şeydir, değil mi? Sıradaki aletimiz Nmap. Hani şu bina benzetmemiz vardı ya, işte Nmap o binanın etrafında dolaşıp tek tek bütün kapıları, pencereleri yoklayan o meraklı güvenlik görevlisidir. Bir saldırganın içeri sızabileceği bütün potansiyel giriş noktalarını haritalandırır. İşte bu komutla Nmap sadece kapıların açık olup olmadığını kontrol etmekle kalmaz, resmen kapıyı tıklatıp kim var orada diye sorar. Hatta içeride çalışan servisleri ve makinenin işletim sistemini bile tahmin etmeye çalışır. Bu neden önemli? Çünkü bu bize saldırganın gözünden kendi sistemimizin nasıl göründüğünü anlama şansı verir. Paha biçilmez bir bakış açısı. Ağı dinledik, kapıları kontrol ettik. Artık şüpheler tek bir makine üzerinde yoğunlaştı. Şimdi sıra o makinenin içine girmeye geldi. Windows dünyasında bunu yapmanın en güçlü yolu PowerShell'dir. Bu komut, arabanın kaputunu açıp motora bakmak gibidir. Analist, o anda bilgisayarda çalışan ne var ne yok hepsinin bir dökümünü önüne alır. İşte asıl av şimdi başlar. Bu uzun listede oraya ait olmayan, adı garip, şüpheli bir işlem var mı? Çünkü o tek bir satır saldırganın içeride bıraktığı ayak izi olabilir. Ve evet, kanıt bulundu. Artık şüpheye yer yok. Aktif bir saldırı altındayız. İşte tam bu noktada analist dedektif şapkasını çıkarır, itfaiyeci kaskını takar. Araştırma biter, müdahale başlar. Profesyonel bir müdahale asla kaotik olmaz, her zaman metodiktir. Birinci adım, tanımla. Düşman tam olarak kim, ne yapıyor? İkinci adım, sınırla. Kanayan yarayı durdur, yangının daha fazla yayılmasını engelle. Ve son olarak üçüncü adım, ortadan kaldır. Tehdidi kökünden kazıyıp sistemden tamamen söküp at. Bu adımlar paniği disipline dönüştürür. Yangını söndürdük, harika ama mavi takım için iş burada bitmez. Asıl soru şudur, bu yangının bir daha çıkmasını nasıl engelleriz? İşte şimdi kısa vadeli tepkilerden uzun vadeli stratejiye geçme zamanı. Peki bu uzun vadeli oyun ne? Sürekli yangın söndürmek yerine kaleyi en başından yanmaz malzemeden inşa etmek. Bunun bir formülü var mı? Aslında var. Ve bu formülün anahtarı bu rakamda gizli. 20. Sektörde 20 kritik kontrol olarak bilinen bu liste sağlam bir siber savunmanın adeta anayasasıdır.
Bu kontrollerin arkasındaki mantık aslında çok basit ve güçlü. Mesela ağında hangi cihazlar var bil. Kötü amaçlı yazılımlara karşı hazırlıklı ol. Verilerini yedekle ki en kötü senaryoda geri dönebilesin. Ve belki de en önemlisi, krallığın anahtarlarını yani yönetici hesaplarını herkese dağıtma. Bunlar uzun vadede ayakta kalmanızı sağlayan temel direklerdir.
Sonuç olarak anlamamız gereken şey şu: savunmacı siber güvenlik bir kez yapılıp bitirilen bir iş değil, asla durmayan bir döngüdür. Savun, bir anormallik tespit et, anında müdahale et ve bu olaydan çıkardığın derslerle sistemini daha da güçlendir. Her saldırı aslında daha güçlü olmak için bir fırsattır.
Ve bu analizimizi aslında bütün siber güvenlik dünyasının merkezinde yer alan o büyük soruyla bitirelim. Saldırganların her gün daha zeki, daha yaratıcı olduğu bu sonsuz satranç oyununda savunmacılar için bir adım önde kalmanın sırrı ne olabilir?